Türbe ve Harma'dan sonra. Vehhabilerin ülkemize nasıl zararlar vereceğini görüp dururken meydana gelen bu yenilgiden ve binlerce kişinin ölümüyle sonuçlanan korkunç olaydan sonra geri döndüm. Babama uygun bir fırsat çıkana kadar Doğu Hicaz'da ilgilenmemesini söyledim. Bu arada bidatçıların gücünü kırıp hadlerini bildirmeye yetecek bir kuvvet de toplayabilirdik. Ancak ne yazık ki tavsiyelerime kulak asılmadı, bu da Allah'ın bir takdiriydi. Türbe Savaşı ile Doğu Ürdün'e gelişim arasında geçen zaman benim için vatan ve devrim uğrunda çektiğimiz sıkıntılara üzülme ve ızdırap çekme dönemi oldu. Aynı zamanda babam için de üzülüyordum. Türbe Savaşı'ndan ve Medine'nin fethinden sonra merkeze döndüğüm zaman kendisini bambaşka bir halde buldum. Ölümünü hazırlayan hastalık o dönemde başlamıştı. Vücudu çok kasılıyor, unutkanlıklar yaşıyor ve tereddütlere düşüyordu. Etrafındaki güvenilir kişilere artık güvenemez olmuştu. Gerçekten çok sıkıntılı bir durumdu. Mesela babam Arap kabilelerinin geçimlerini sağladıkları mallar üzerinde alışveriş yasağı koyulmasının veya sınırlama getirilmesinin onları Vehhabilere katılmalarını engelleyeceğini düşünüyordu. Bu yüzden de Bedevilerin istediklerini satın almalarına engel oluyordu. Oysa Bedeviler yılın ancak belirli zamanlarında koyun ve develerini satarak elde ettikleri kazançla yıllık ihtiyaçlarını temin ediyor, sonra da satın aldıkları malları develerine yükleyip yaşadıkları yerlere dönüyorlardı. Eğer bir kişi ihtiyaç duyduğu şeyleri tek seferde alamazsa tekrar tekrar buraya gelmeye mecbur kalıyordu. Bu da mesafelerin uzaklığı yüzünden hem kendisi hem de taşıma vasıtası olan develeri için büyük bir yük demekti. Babam herhangi bir haber duyar da bu haber kendi düşüncelerine uygun olursa hemen ona istinaden kararlar veriyordu. Bu yüzden etrafında bir sürü fesatçı toplanmış ve babam üzerinde etkili olmaya başlamışlardı. Sonuçta her zaman Allah'ın istediği olur. Kalbim kırılmış vaziyette hacca gittim. Babam vaktiyle bana kendi babasına ait bir murassa kılıç kabzası hediye etmişti. Eğer türbede zafer kazanırsam kılıcın kendisini de hediye edecekti. Zaferi kazanamadığım halde babam yine de sözünde durdu. Yenilginin sebepleri hakkında tahkikat yapılmasını istedim ama bu da yapılmadı. Hacdan sonra babam, kardeşim Melik Ali ile gelen askerleri alıp Harma'ya gitmemi istedi. Kendi elimle yetiştirdiğim Doğu ordusunun başına gelenleri gördükten sonra bu askerlere güvenemiyordum. Üstelik İbn Suud bir daha Hicaz'a saldırmak isterse İngiltere kendisine engel olmayacaktı. Bu yüzden mazeret beyan edip gitmeyeceğimi söyledim. Ama rahmetli babam çok kızdı. Kendisinden daha önce hiç duymadığım sözlerle Melik Ali'nin yanında beni azarlamasına rağmen sözlerine tahammül ettim ve karşılık vermedim. Daha sonra Melik Ali hava değişikliği için Taif'e gitmeye karar verdiği zaman Medine'den getirdiği askerlerini yanına alıp yola çıkarken benim de kendisiyle gitmem için babamdan izin istedi. Babam da izin verdi. Zatul İrk'e vardığımız zaman ben ve rahmetli kardeşim Ali babamdan yeni bir emir alma şerefine erdik. Emirde Ali'nin özel kuvvetleriyle Taif'e gitmesi istenirken benim de diğer askerlerle Harma'ya gitmem emrediliyordu. Özür dileyerek bu emri yerine getirmemekte ısrarlı olduğumu söyledim. Sonucu garanti edecek hazırlıklar tamamlanmadan ve gerekmesi halinde savaşçılara yardımcı olacak ihtiyat kuvvetleri oluşturulmadan Necd üzerine herhangi bir saldırı yapılmamasını tavsiye ettim ve şu sözleri ilave ettim. Kral Hazretleri sağa dönmemi istemiyorsa herhangi birinin komuta altında sıradan bir asker olarak gidebilirim. Ancak önce komutanlık mesuliyetini alıp yenilgiye uğramak, sonra da Necdi vahşileri Hicaz'a çekmek istemiyorum. Çünkü Hicaz'da hiçbir ihtiyat kuvveti yok.
Babam bu mektuba çok kızmıştı. Bir süre sonra Melik Ali Mekke'ye çağrıldı. Ben Taif'te kaldım. Taif'in surları ve burçlarının tamiriyle meşhur kalesinin inşasını emraldım. Bütün bunları kendi hesabıma gerçekleştirdim. Böylece Taif, Bedevi güçlerince ele geçirilmesine imkan olmayan çok muhkem bir kale haline geldi. Tek eksiği bir garnizon ve kuşatma söz konusu olduğunda bu garnizon ve Taif halkına yetecek kadar yiyecek bulunmamasıydı. Allenby Catroux. Kale inşaatı bittikten sonra Lord Allenby Cidde'de babamı ziyaret etti. Ben de bu vesileyle Mekke'ye çağrıldım. Gittiğim zaman babamın yüzünde bana karşı hoşnutsuzluk işaretlerini görmek mümkündü. Cidde'ye gittik ve Lord ziyaretini gerçekleştirdi. Ancak görüşmeler anlaşmazlıkları arttırmaktan başka bir sonuç doğurmadı. Görüşmenin konusu Suriye, Filistin ve Irak'tı. Daha sonra Melik Faysal Fransa'ya karşı elinde hazırlık olsun diye topçu bataryaları istemiş ve bunun üzerine kendisine 4 sahra topu, 4 tane de Avusturya malı seri atışlar yapabilen ve hem dağ topu hem sahra topu gibi çalışan Türklerin kudretli dedikleri toplardan gönderilmişti. Aynı gece ileri bir saatte bugün artık general olan komandan Catroux ziyaretime geldi. Kendisi Fransa'nın Cidde temsilcisiydi. Bana bu bataryaların niçin Sam'a gönderildiğini sordu. Konu hakkında bilgim olmadığından bundan haberim yok diye cevap verdim. Catroux, toplar gönderildi bile dedi. Siz niçin bunu dert ediyorsunuz ki? İngiltere ordusu neredeyse çekilmek üzere ve bundan böyle Türklerle kendi başımıza çarpışacağız. Belki de hazırlıkların sebebi budur dedim. Meseleden haberim olmadığına inandı ve Şam'ı konusunda Fransa'dan destek almanız gerekiyor. Orada Fransa'dan başkası var zannetmeyin dedi. Şöyle cevap verdim. Kendi ülkemizle ilgili bir mesele yüzünden Fransa'yı meşgul etmek istemiyoruz. Bir devletten elimizi kurtarıp öbürünün eline düşelim diye bağımsızlık davasına kalkışmadık. Bunları söyleyince yüzünde düşmanca ifadeler belirdi ve Fransa'nın göz ardı edilmemesi gereken ezeli hakları vardır dedi. Bu iddia Türkler döneminde belki geçerliydi ancak bugün bu ülke artık Araplarındır. Fransa ile Araplar arasında eşitliğe dayalı bir dostluk kurulması mümkündür. Şimdi zaten gece oldu, sizi yarın saat 10'da bekleyeceğim ama önce Şam'dan istenen toplar hakkında söylediklerinizi tahkik edeceğim diye cevap verdim. Sabahleyin Melik Ali Hazretlerinin yanına gittim. O dönemde kendisi Medine emiri ve başkumandandı. Durumu arz ettiğim zaman böyle bir şey oldu dedi. Niçin bana haber vermiyorsunuz? Bunlar tamamıyla iç meseleler. Kuzey ordusunun bazı işlerini gizli yapmaya ihtiyacı var. Bu yapılanların amacı olağanüstü durumlara karşı hazırlıklı olmaktır. Catroux'la görüştüğün zaman Haşimi yönetiminin ülkesinin her bölgesinde dost ülkelerden vefa beklediğini söyleyebilirsin. Israr ederse açık bir cevap verme ve meseleyi Bakanlar Kurulu'nun görüşüne havale et diye karşılık verdi. Bir saat sonra aynı konuyu rahmetli babama da arz ettim. Catroux bunu nasıl öğrenmiş diye sordu. Askeri birlikler ve irtibat subayları her gün devlet dairelerinden bilgi kaçırıyor ve ayrıca Medine-i Münevvere istasyonunda casusları var dedim. Babam çok doğru, o halde kardeşinin söylediklerini yap dedi. Ertesi gün Catroux'la görüştüm. Konuşmalarımda Melik Ali Hazretlerinden aldığım talimatların dışına çıkmadım. Catroux da ikna olmuş gibi göründü ve çıktı. Bu Catroux çok zeki, terbiyeli, kültürlü ve kurnaz biriydi. Allenby herhangi bir sonuç elde edemeden Mısır'a gittikten sonra iade-i ziyaret yapmam istendi. Kendisini Mısır'da ziyaret ettim. O dönemde Suriye'de krallık ilan edilmişti. Oysa babam barış antlaşması yapılıncaya kadar ve Türkiye bölgedeki haklarından Araplar lehine vazgeçmeyinceye kadar bu önemli kararı ertelenmesini istiyordu.
Alenbay'a ziyarete gittiğimde benim heyet başkanı seçildiğimi gösteren bir emir de götürmüştüm. Alenbay, heyetin başkanı Emir Feysal'dır dedi. Ben de o şimdi Suriye kralı dedim. İtilaf devletleri bu durumu henüz tanımadılar dedi. Feysal'ı heyet başkanı yapan kişi Şerif Hüseyin, hali hazırdaki durumu bildiği için onun yerine bir başkasını, yani beni başkan tayin etti. Elenbay, İtilaf devletleri bunu kabul etmez dedi. İtilaf devletleri bir memurun göreve tayin edilmesine nasıl karışabilir? Söylediklerimi duydunuz dedi. Gördüğüm en sıkıntılı durumlardan biriydi. Meseleyi telgrafla Mekke'ye bildirdim ve sonra Hicaz'a döndüm. Hicaz'da Hariciye Nazırlığından istifa etmem gereken şeyler oldu. Ürdün Devleti'nin doğuşu. 11 Rebiül Evvel 1339, yani 21 Kasım 2020. Doğu Ürdün'e gelişim. Sonra Şam'daki olaylar oldu. Fransa dostluk haklarını ve antlaşmayı hiçe sayarak Suriye'ye hücum etti ve Melik Feysal'ın Suriye'den ayrılması gereken felaketler meydana geldi. Sonra Dera'da Fransa dostu Suriyeli bakanların başına bazı olaylar oldu ve Arap davasına samimiyetle bağlı kişiler Haşimi bir ailesinin Melik Feysal'a vekalet etmek üzere Suriye'ye gönderilmesini istediler. O dönemde herhangi bir görevim yoktu. Babamdan bu işin sorumluluğunu bana vermesini ancak bunu Hicaz yönetiminin bir memurluğu gibi görmemesini istedim. İzin alınca Mekke'den Medine'ye, oradan da demiryoluyla Maan'a geldim. Demiryolu tahrip edildiği için Maan yolculuğum çok sıkıntılı geçti ve bir ay sürdü. 11 Rebiül Evvel 1339, yani 21 Kasım 2020'de Maan'a vardım. Maan ve badilerinde yaşayan halk beni coşkuyla karşıladı. Karşılayanlar arasında bir Allay Galip Eşyalan Bey de vardı. Kendisi Medine'deki Osmanlı Hecin süvari birliklerinin komutanıydı ve askerleriyle Haşimi müfrezeleri arasında uzun çarpışmalar olmuştu. Medine'den ayrılıp Türkiye'ye gitmiş, sonra geri dönmüştü. Bize bağlılığı anlaşılınca terfi etmiş ve Arap ordusunda mirlivalığa kadar yükselmişti. Orada ayrıca Reis Abdülkadir el-Cündi, şimdinin Abdülkadir el-Cündi Paşası, Reis Muhammed Ali el-Acluni Bey, rahmetli Halef Ettel Bey ve Ahmet Ettel de vardı.
25 Rebiül Evvel 1339, 5 Aralık 1920'de aşağıdaki duyuruyu yayınladım. Bütün Suriyeli kardeşlerimize selam olsun. Suriyeli vatandaşların aşağıdaki açıklamalarımızı samimiyet ve ihlasla karşılayacaklarından en ufak bir şüphe duymuyorum. Suriyeliler şunu bilsinler ki, sömürgeci Fransızların ülkelerine yaptıkları saldırı sebebiyle meydana gelen üzücü kayıplar ile, yine Araplar tarafından ilk defa kurulmuş olan ve bütün milletlere karşı dostluk ve vefa prensibiyle hareket eden yeni yönetimlerini yıkmak için Fransızların feci ve garip bir hızla hareket etmeleri, dünyadaki bütün Arapları derinden etkilemiş ve üzmüştür. Aynı zamanda şunu da çok iyi biliyoruz ki, Suriye'nin asil evlatları Arap soyunun övgüye değer üyeleridir ve Kahtan ile Adnanoğulları mensuplarıdır. Onlar zillete katlanmazlar ve kendi evlerinde kendilerini tahkir etmek isteyenlere boyun eğmezler. Ayrıca, böylesine kritik bir dönemde kendilerine yardım elini uzatmayan soydaşlarını da affetmezler. Ey Suriye'nin evlatları! Her Arap vatandaşı çağrınıza uyup koşarak gelsinler diye yardım talep ettiğinizi ve vatanperverlik duygularını harekete geçirmek istediğinizi bilmektedir.
Defalarca çağrı yaptıktan ve imdat çığlıkları kulaklarımızı sağır ettikten sonra, işte ben size yardıma gelen ilk kişiyim. Ülkenize saldıranları vatan aşkıyla dolu kalplerinizle ve Haşimi Adnani kılıçlarıyla kovmak için gerçekleştirdiğiniz şerefli savunmanızda yanınızdayım. Sizi zelil edip mallarınızı soymak ve bayrağınızı tahkir edip büyüklerinizi küçük göstermek isteyenler bilsinler ki Araplar yek vücuttur. Bir organı hasta olsa bu vücudun tamamı rahatsızlanır. Allah bu ümmeti başıboş ve darmadağın vaziyette bırakmaz. Onlar batıla aldanmaz, yalana ve boş söze kanmazlar. Suriye'nin evlatları bilsinler ki bu saldırganlar sizleri sömürge boyunduruğu altına aldıkları kişilerden sayıp zenci ve berberilerle bir tutuyorlar. Onlar sizin vatanperver ve ehli namus olmadığınızı düşünüyorlar. Emevilerin başkentinin Şam, Fransız sömürgesi olmasını nasıl kabul edebilirsiniz? Siz buna razı olsanız bile Hicaz halkı razı olmayacak ve yakında öfkeniz size ulaşacaktır. Allah biliyor ya, bu işe girişmekte tek amacımız var. O da size yardım etmek ve düşmanı vatandan kovmak. İşte ben, kralınız Feysal'a ezici çoğunlukla verdiğiniz önceki beyatı hiçbir baskı altında kalmadan benim adıma yenilemenizi kabul ediyorum. Eğer ömrüm olur da o günleri görecek kadar yaşarsam, düşmanınızın ülkeyi terk ettiği gün ben de vatanıma döneceğim. Buna şerefime üzerine yemin ederim. O zaman kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz ve ülke sizin ellerinizde olacaktır. Allah size her zaman şeref, izzet ve refah versin. Buraya bazılarının iftira ettiği gibi ülkenizi yıkmak için değil, uğrunuzda canla başla çalışmak için geldik. Allah'a, memlekete ve soyumuza samimiyetle bağlanıp bu uğurda çeşitli tehlikelere katlanmış olmamız hakkımızda yeterli bir delildir. Şu sömürgecilerin size koydukları ağırlaştırılmış tazminatlarsa düşmanlıklarının eseridir ve başka bir delile ihtiyaç bırakmayan apaçık bir burhandır. Bu sömürgeciler sizin üç nimetinizi elinizden almak için buradalar. Servet, hürriyet ve mertlik. Onlar sizi köle yapmak ve hürriyetinizi elinizden almak istiyorlar. Silahlarınızı elinizden alıp mertliğinizi halel getirmek istiyorlar. Güçleriyle sizi korkutup Allah'ın hep sizi gözetlediğini unutmanızı ve kendinizi güvensiz hissetmenizi istiyorlar. İşte bu yüzden sizi canlanmaya, birleşmeye ve vatanı savunmaya çağırıyoruz. Azminizi baltalayacak ve vatanperverliğinizi yok edecek hiçbir desiseye kulak asmayın. Giriştiğimiz bu işte Allah size de bize de yardımcı olsun. Sonra bütün bölgelere Suriye Kral Vekili olduğumu bildirdim ve Suriye Kongresi için Maan'da toplanmak üzere üyeleri çağırdım. Aynı şekilde Suriye'nin bütün asker ve silahlı kuvvetlerinden görevlerini yerine getirmek üzere Maan'a gelmelerini istedim.
Ancak kuzeydeki Bedevi liderlerinden aldığım cevaplar hiç de iç açıcı değildi. Bazı üst rütbeli Arap subayları, Fransız'a karşı Suriye'de yapılacak ayaklanmanın başarısız olması halinde emeklilik haklarının Hicaz Haşimi hükümeti tarafından karşılanması şartıyla gelebileceklerini söylüyorlardı. Eğer Hicaz hükümeti bu teklifi kabul etmezse gelmemekte mazur olduklarını söylüyorlardı. Maan'da bana katılan tanınmış kişiler Avni Abdülhadi Bey, Kamil el-Bederi Bey gibi isimlerdi. Bunlar sürekli yanıma gelip gidiyorlardı. Rahmetli Kamil el-Bederi Bey, istihbarat ve propaganda ofisi kurmak için benden 80 bin cüneyh, Nebil el-Azme ise 120 bin cüneyh istemişti. Ancak herkesin bildiği gibi benim bu kadar param yoktu ve maddi açıdan hayli zor durumdaydım. Suriyeli pabuç halkı ise tam bir kahramanlık havasındaydı. Bütün bunlar bana şunu gösteriyordu. Eğer bu hareket maddi açıdan desteklenmezse onu ayakta tutacak hiçbir şey kalmayacaktı. Oysa önceden ülkeyi ve milletin şerefini korumak için gerçek vatanperverlik icabı insanların bütün mallarını harcamaları gerekir diye düşünüyordum. Ama içinde bulunduğum durum böyle iyimser düşünmeye mahal vermiyordu. Doğu Ürdün'deki durumsa tam tersineydi. İnsanlar bana çok rağbet ediyor ve Amman'a davet ediyorlardı. Ben de hep geleceğimi söylüyordum ama o kış soğuk şiddeti geçti ve sarılığa yakalandım. O dönemde Hicaz'da telsiz vasıtasıyla haberleşiyorduk. Bir gece Maan telsiz istasyonundan Cidde'yi ararken aynı hat üzerindeki Diyarbakır'dan bir cevap gelmiş. Buradaki memur Diyarbakır'daki memura selam vermiş ve akşam 10'da yeniden selamlaşmak için anlaşmışlar. Bunu Galip Şalan'dan öğrendim. Ertesi gece Mekke mebusu iken tanıştığım Diyarbakır mebusu arkadaşım Abdullah Bey'den özel bir tebrik mesajı aldım. Oradaki halk benim Irak kralı ilan edilerek beyat aldığımı ve Diyarbakır'ın da Irak'a katılacağını zannediyormuş. Mesajı için arkadaşıma teşekkür ettim. Galip Bey, Mustafa Kemal Paşa'yı Yafa'daki Osmanlı taburunda subaylık yaptıkları günlerden bizzat tanıdığını söylüyordu. Benim adıma Mustafa Kemal'i arayıp selam vermek ve Araplarla Türklerin kurtuluşu için iki tarafın birlikte çalışmasını teklif etmek üzere izin istedi, ben de izin verdim. Mustafa Kemal Paşa, gönderdiği cevapta teşekkür ve minnetini ifade ediyor ve Fırat boyundan güneye doğru inmekte olan Kazım Karabekir Paşa'ya gerekli talimatların verildiğini söylüyordu. Ayrıca haberleşmek için gerekli şifreler özel bir ulakla gönderilecekti. Birkaç gün sonra rahmetli kardeşim Feysal'ın Londra'ya çağrıldığını öğrendim. Feysal o günlerde İtalya'nın Como şehrindeydi. Daha sonra babamdan aldığım bir telgraf sayesinde Filistin hükümetinin vergi ödememek isteyen Doğu Ürdün halkından şikayetçi olduğunu öğrendim. Babam, yerel hükümetlerin işlerine hiçbir şekilde karışmamamı istiyordu. Derken kardeşim Feysal Londra'dan bir telgraf gönderdi. Kral 5. George'la görüştüğünü ve bandan bahsettiğini anlatıyor. Kralın hakkımda çok şey bildiğini söylüyor. Kral, doğal olarak Britanya hükümetinin de rızasını alarak Arap sorununun yeniden tartışılmaya açılacağını söylemiş. Bu sebeple Fransızların tepkisini çekecek şeyler yapmamak gerekiyordu. Bu açıklamadan sonra Feysal, mutedil davranmamı rica ediyor ve gelişmelerden haberdar edeceğini söylüyordu.
Bu arada yakın zamanda İstiklal Partisi'nden Subhi el-Hadra Bey ve beraberinde birkaç kişi gelmişler ve yeterli gücümüzün olmadığı gerekçesiyle çalışmaları yavaşlatmamızı isteyerek Fransızlar aleyhine herhangi bir girişim olmaması için çaba harcamışlardı. Feysal'a verdiğim cevapta, şartlar neyi gerektiriyorsa onu yapıyorum. Herhangi bir sözle kendimi bağlamıyorum. Eğer başarılı olur da zafer kazanarak buraya dönersen, vatandaşlar seni gönül hoşnutluğu ve şükranla karşılayacaklardır dedim. Doğu Ürdün'e gitmek için hazırlıklar böylece tamamlanmış oldu. Maan'dayken karşılaştığım ilginç şeylerden biri, Salt Mutasarrıfı Mazhar Raslan Bey'in bana gönderdiği telgraftı. Humus eşrafından olan Mazhar Raslan Paşa, bir süre Doğu Ürdün Başbakanlığı yaptı ve son zamanlarda Suriye'de İaşe Bakanı oldu. Paşa telgrafta şöyle diyordu. Hükümetimiz Doğu Ürdün'ü ziyaret etme niyetinde olduğunuzu öğrenmiş bulunmaktadır. Bu ziyaret sadece seyahat amacıyla yapılıyorsa, ülkemiz sizi hoş karşılayacaktır. Ancak siyasi amaçlı bir ziyaretse, hükümet bu ziyareti engellemek için her yola başvuracaktır. Mazhar Paşa'ya şu cevabı verdim. Doğu Ürdün'ü ele geçirmek amacıyla ziyaret ediyorum. Suriye'deki Arap hükümeti tarafından tayin edildim. Sizin de bilmeniz gerektiği gibi şu anda Melik Feysal'ı Hazretlerini temsil ediyorum.
Sizin göreviniz Maan'dan gönderilecek emirlere riayet etmenizdir. Aksi takdirde yerinize başkası atanacaktır. Cevabımı alan Mazhar Paşa hemen bir trene atlayıp Maan'a geldi ve özür diledi. Paşa sonradan Doğu Ürdün'deki en sadık adamlarımızdan biri oldu. O günlerde Maan ve Kerek'te şöyle ilanlar asılıyordu. Hicazlı bir grubun Fransızlarla savaşmak üzere Suriye'ye geldiği Britanya hükümetinin malumu olmuştur. Söz konusu kişiler bu girişimi Britanya hükümetinin rızasıyla yaptıklarını da söylemektedirler. Britanya hükümeti bu gruba katılan hiç kimseyle bağlantı halinde değildir ve halkı bunlara katılmamaları için uyarır. 1 Mart 1921'de Maan'dan Amman'a doğru trenle yola çıktım. Maan'dan ayrılmadan önce istasyonda beni uğurlayanlara şu konuşmayı yaptım. Şimdi sizlerden ayrılıyorum ama hiçbirinizin kendisini içinde yaşadığı küçük bir bölgeye mensup saydığını görmek istemiyorum. Benim asıl istediğim hepimizin doğup büyüdüğümüz ve içinden çıktığımız şu Arap Yarımadası'nı vatan olarak görmemizdir. Çünkü her bir Arap'ın ülkesi şu Arap bölgelerinin tamamıdır. O sırada meydana gelen ilginç olaylardan biri, Melik Abdülaziz Hazretlerinin sekreteri Şeyh Yusuf Yasin'le Maan ile Amman arasındaki Ziza istasyonunda karşılaşmamızda Şeyh bize şöyle demişti. Rica ederim Maan'a dönün. Doğu Ürdün'deki Britanya temsilcileri Ürdün'e gitmeniz halinde Fransızlar sizi çıkarabilsin diye Filistin'e geri döndüler. Kompartiman penceresinin parmaklıklarına yapışmıştı ve elleri titriyordu. Kendisine, senin üzülecek, bizim de korkacak bir şeyimiz yok dedim ve tuttuğu yerden elini ittim. Adamcağız yere kapaklandı. Geceyi Ziza'da geçirdikten sonra 2 Mart 1921 Çarşamba sabahı trenle Amman'a hareket ettik ve aynı gün öğleden hemen önce şehre vardık. Amman'da beni bütün Tufeyle, Kerek ve Badiye şeyhleri karşıladı. Huveytat'tan Hamid bin Cazi, Kuzeyli şeyhlerden Miskal el Faiz Paşa'yla Suhurluların ve Kuzeylilerin tamamı gelmişti. Amman'a gelişimin ikinci günü yani Perşembe günü aşağıdaki konuşmayı yaptım.
Gelişimize sevinip bizi hoş karşılamanız ve etrafımızda toplanmanız hiç de garipsinecek şeyler değildir. Sizler bizim için, bizler sizin için varız. Hatiplerinizin size yaptığı konuşmaların hiçbirini kaçırmadım. Vatanseverliğiniz bütün dünyanın malumudur. Aradığınız şey, elde etmek istediğiniz haklarınızdan ibarettir. Şunu söyleyebilirim, Allah sizi bu halde bırakmayacaktır. Diğer milletler gibi sizin de gücünüzü kullanacağınız vakit geldiği zaman, zayıf bile olsanız şerefsiz bir hayat sürmediğinizi anlayacaksınız. Sizden tek istediğim bana itaat etmenizdir. Buraya sadece vatanseverliğimle ve babamın bana yüklediği ağır sorumlulukla geldim. 70 canım olsa ve hepsini milletim için feda etsem yine de bir şey yaptım diyemem. Şundan emin olun ki canlarımızı ve mallarımızı vatan uğruna harcıyoruz. Britanya'nın Amman temsilcisi Mr. Kirkbridge de o gün beni karşılayanların başında yer alıyordu. Kirkbridge Jr. o dönemde arkadaşım olan Maslahatgüzar'ın küçük kardeşiydi. Doğrusu görülecek gündü. Amman'a girdikten sonra bütün Ürdün'ü de geçirdik. Emirleri Amman'dan gönderiyorduk. O dönemde kimse kimseyi ziyaret edemez hale gelmişti. Belkalılar, Belkalılardan başkasını, Aclun ve çevresindekiler Aclunlulardan başkasını görmüyordu. Kerek ve Tafile de aynı haldeydi. Bütün bu bölgeleri bir araya getirdik ve anlaşmazlıklara son verdik. Sonra babamdan şu telgrafı aldım. İngiliz Sömürgeler Bakanı Mr. Churchill Kudüs'tedir. Belki Vadi Musa'yı ziyaret etmek ya da sadece konyamak için seni Kudüs'e çağırmak isteyebilir. Bunlardan hangisini isterse istesin, arzularımı harfiyen yerine getir. Mr. Churchill ile Kudüs'te görüşme. Daha sonra Britanya'nın Kudüs Yüksek Komiseri Sir Herbert'ın Samuel'den bir not aldım. Kudüs'e gidip Sömürge Bakanı ile görüşmemi istiyordu. Daveti kabul ettim ve gün ayarlandı. Salta'ya geldiğimde Albay Lawrence ve İngiliz Hava Kuvvetleri komutanlarından biri beni karşılamak ve Kudüs'e götürmek üzere orada bekliyorlardı. Eşraftan Yusuf Es-Sükker'in evinde mükellef bir akşam yemeği yedik. Geceleyin Lawrence, Sömürge Bakanı'nın bana söyleyeceklerini özetledi. Melik Faysal'ın Suriye'ye dönmesine imkan yoktu. Aşağıda açıklayacağım gibi daha başka şeyler de söyledi. Ertesi gün Kudüs'e hareket ettik. Yolda Şuayb Nehri'ne atılmış bir Türk topunun yanında mola verip öğlen yemeği yedik. Lawrence'la birlikte bir çavuşun kullandığı İngiliz askeri aracına binmiştik. Suriye ve Filistin'in bütün ileri gelenleri de kafilede yer alıyordu. Eriha'daki otelde ise rahmetli Musa Kazım el-Hüseyni Paşa'nın önderlik ettiği ulema, eşraf, avukatlar ve dini liderler gibi Filistin'in bütün ileri gelenleri bir araya gelmişti. Burada çok ateşli konuşmalar yapıldı ve sorulara münasip vecihlerde cevaplar verildi. Sonra uzun bir araba katarıyla yola devam ettik. Ayzeriye'ye geldiğimizde karşımıza bir motosiklet çıktı. Etrafımızda bir tur attıktan sonra motosiklet sürücüsü Lawrence'ı tanıyınca bizim arabanın şoförüne "Ayzeriye'de sizi karşılayanlara takılmayın" dedi. Lawrence bana durumu izah edince "Durmamak hiç hoş olmaz" dedim. "Emir verme yetkim yok" dedi. Sonra araba bizi hızla oradan geçirdi. Ben arabanın içinden halkı selamlıyordum ama halk haklı olarak hayal kırıklığına uğramıştı. Ancak bu selamlamadan başka arabadan kendimi aşağı atma gibi bir imkanım da yoktu. İnsanların gerçeği öğrenince beni mazur göreceğini düşündüm. Tur, Zeytin Dağı'ndaki bir Alman binasında bulunan hükümet konağına vardığımızda sancağıyla birlikte bir bando takımı beni karşılayıp selamladı. Ben de onları selamladım.
Yüksek Komiser Sir Herbert Samuel beni kapıda dostça karşıladı. Galip Eşşalan Bey de yanımdaydı. Kabul salonuna geçince çaylar hazırlanmıştı ve komiserin hanımı da oradaydı. Tanışma faslı ve meşrubatların içilmesinden sonra hususi bölümdeki odamı gösterdi. Çantalarım odamdaydı. Aynı zamanda özel emir subayı Muhammed El Asbeli Bey de orada bekliyordu. Bu noktada Sir Herbert Samuel'in güzel huyu, terbiye ve nezaketi ve olgunluğundan da bahsetmeliyim. Kendisi son derece saygın ve olgun bir siyasetçiydi. Vehhabi musibeti ortaya çıktıktan sonra babamın Akabe'yi terk edip Kıbrıs'a gitmesinin istendiğini bana bildirdiği zaman gösterdiği anlayış ve tatlı dil asla unutamayacağım bir tutumdur. O zaman eski maslahatgüzar Albay Cox da yanındaydı ve Sir Herbert'ın durumdan çok etkilendiği belliydi. Çünkü gözleri yaşlarla dolmuştu. Bana, "İçinizdeki bütün öfkenizi ifade edin lütfen. Durumunuzu gayet iyi anlıyorum" demişti. "Lütfen kendinizi sıkıntıya sokmayın, duygularınız için de teşekkür ederim. Bu bir imtihan ve dert dünyasıdır, sabredip katlanacağız" diye karşılık vermiştim. Görev süresi dolup İngiltere'ye döneceği zaman Kıbrıs'a gidip babamı ziyaret etmişti. Babamı Amman'da görev yaptığı günlerde gerçekleştirdiği Doğu Ürdün ziyaretinde tanımıştı. Bunları bir şükran ifadesi olarak anmam gerekiyor. Yine de asıl şükür Allah'adır. Akşam yemeği vakti gelince herkes büyük salonda toplandı. Winston Churchill de oradaydı. Tanıştık ve sofraya oturduk. Churchill yüksek komiserin yanında sağdan ikinci sandalyeye oturmuştu. Bense Lady Samuel'in hemen solundaydım. Yemek sırasında Sömürge Bakanı Mr. Churchill bana "Şecere'de ne oldu?" diye sordu ve orada bir grup eşkıya terör estirdi ve birilerini katletti. Hükümetim bu olayı sizin tesirinizle ilişkilendiren telgraflar gönderdi. Ancak ben bizzat çalışarak hükümetin protestosunu engelledim, diye ekledi. Ben tebessüm ederek, "Zat-ı alinize çok teşekkür ederim. Çünkü bu olayı bilmiyordum ve şimdi sizden öğrendim. Ama hiç kimseyle insanların vatanlarını savunmalarını engelleme anlamına gelecek bir anlaşma yapmadım." Bu arada Galip Eşyalan Bey'i bana bakıyordu. Kendisine olayı bilip bilmediğini sordum. Hemen ayağa kalktı ve askerler gibi topuklarını vurarak selam verdi. Sonra da bu hırsızlar tarafından yapılmış nahoş bir şey olsa gerek. Ancak milli heyetler yapılması gerekenlere dair emirlerinizi bekliyor dedi. Söyledikleri tabii ki sofradakilere tercüme edildi. Bakan Churchill, Galip Bey'in söylediklerine çok şaşırmıştı. Akşam yemeğinden sonra isteyenlere sigara ve puro dağıtıldı. Ben o zamanlar enfi çektiğim için yeşil mine işlemli gağda altın enfi kutumu çıkardım. Kutunun üzerinde kızıl ufukta batan gayet zarif bir güneş resmi vardı. Churchill kutuyu istedi. Kutuda Türklerin rende dediği türden bir Fransız enfiği vardı. Bakan enfiden bir tutam çekti ve hapşırdı. Sonra da güldü. Ardından ertesi gün sabah 9.30'da görüşmek üzere anlaşıp sofradan kalktık. Ertesi gün kararlaştırdığımız vakitte buluştuk ve meclisin İngiliz tarafında Sömürge Bakanı Mr. Winston Churchill, Yüksek Komiser Sir Herbert Samuel, Filistin Genel Sekreteri Wyndham Deeds ve Albay Lawrence bulunuyordu. Meclistekileri kaydetmiştim. Arap tarafında ise benimle Avni Abdülhadi Bey bulunuyordu. Sömürge Bakanı savaşta Araplarla Britanya'yı bir araya getiren güzel amaçlardan ve o ruha bağlı umutlardan, ayrıca savaştaki dayanışmadan bahsedip sözü açtı. Sonra da Fransızlarla Araplar arasında meydana gelen olayları yatıştırmak için İngilizlerin araya girme çabalarından bahsedip şöyle dedi.
Bu sebeplerle ve ayrıca Araplarla Fransızlar arasındaki sorunlar karşısında tarafsız durumda bulunduğumuz için Fransızlarla müttefiktiler. İngiltere, Emir Faysal bin Hüseyin'in Suriye'den ayrılıp Irak'a gidip orada krallığa aday olmasını tavsiye ediyor. Yani bu tavsiyeyi bana tebliğ ediyordu. İngiltere hükümetinin Fransızların hiçbir şekilde Melik Faysal veya Emir Zeyd'le uğraşmadığını bilmektedir.